Çok kıymetli kardeşlerim, Din Görevlileri Derneğimizin ve MEDAV'ın hazırlamış olduğu bu çok önemli toplantıya, müzakereye katılan çok kıymetli hocalarım, hepinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Aileyi korumak ve aileye yönelik tehlikeleri bertaraf etmek için öncelikle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini iyi bilmek durumundayız. Zira Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ üsvetun hasenetun limen kâne yercullâhe vel yevmel âhire ve zekerallâhe kesîrâ. Sadakallahul azim. Bu ayeti kerimesinde bütün insanlığa Allah Resulü'nü üsvetun hasene, yani en güzel örnek olarak göstermektedir. Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır ayetiyle onu her alanda en güzel örneğimiz ve her alanda rehberimiz olarak bizlere tanıtmaktadır. Dolayısıyla Allah Resulü Efendimiz Aleyhissalatu vesselam aile olarak en güzel örnektir. Baba olarak en güzel örnektir. Komşu olarak en güzel örnektir. Yönetici olarak en güzel örnektir. Komutan olarak en güzel örnektir. Devlet başkanı olarak en güzel örnektir. Hayatın hangi alanında olursa olsun Allah Resulü Efendimizin örnekliğinden bütün insanlığın istifade etmesi gerekiyor. İnsanı diğer varlıklardan ayıran en önemli hususiyet hepinizce malumdur ki değerli kardeşlerim, değerli hocalarım, güzel ahlaktır. Güzel ahlak, peygamberlerin de insanlığa bıraktığı en büyük mirastır. Güzel ahlakın zirvesi Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'dir. Kur'an onu bu vasfıyla bize tanıtmaktadır. Onun tüm insanlığın kurtuluşu için verdiği mücadeleyi iyi anlayarak sünnetini hayatımızın kılavuzu yapmak bizim en önemli vazifemizdir. Peygamberimizin sünneti Kur'an'ın hayata dönüşmüş şeklidir. Sünnet-i Nebi, Kur'an'dan sonra İslam'ın ikinci temel kaynağıdır. Dolayısıyla onu göz ardı ederek İslam'ın anlaşılması ve yaşanması mümkün değildir. Bugün insanlığın en büyük sorunu ahlak krizidir. Yani insanlığın huzurunu temin edecek olan İslami erdemlerin yitirilmesidir. Dünyayı İslam'ın şefkat, merhamet, hakkaniyet, güzel ahlak ve bir arada yaşama ilkeleriyle tanıştırmak ise son peygambere ümmet olmanın onurunu yaşayan müminlerin iman ve kulluk sorumluluğudur. Değerli hocalarım, kıymetli kardeşlerim, bugün bireysel, sosyal ya da küresel boyutta yaşanan bütün sıkıntıların ya da güzelliklerin aile kurumuyla güçlü bir ilişkisinin olduğu ortadadır, apaçıktır. Dolayısıyla mümince bir duruşun ve Müslümanca bir hayatın inşası için en öncelikli tavır, sevgili Peygamberimizin ortaya koyduğu aile değerlerini örnek almaktır. Böylece daha iyi bir hayat için muhtaç olduğumuz temel değerler öncelikle ailede hayat bulacak, oradan da topluma ve bütün dünyaya huzur katacaktır. Nitekim Rabbimiz Rum suresi 21. ayette bizlere aile olmayı emretmiş, rahmet ve meveddet üzerine kurulu bir ailenin huzur ve mutluluğun kaynağı olduğunu ifade buyurmuştur. Yüce dinimiz İslam, ailede adaletin, ihsanın, fedakarlığın, sorumluluk bilincinin, istişarenin, karşılıklı yardımlaşma ve anlayışın hakim kılınmasını, eşlerin birbirine güven duymasını ve bağlılık göstermesini, sevinç, keder, yorgunluk ve sıkıntıların paylaşılmasını istemektedir. Aile bizim geçmişimizi geleceğimize bağlayan bir köprüdür. Zira ailenin nesli muhafaza etmek gibi önemli ve vazgeçilmez bir fonksiyonu vardır, işlevi vardır. Ailenin nesli muhafaza etme bilinciyle kurulduğu toplumlar gelişmiş ve medeni toplumlardır. Çünkü insani ve vicdani değerler ancak bu tür bir aile ortamında doğup gelişir ve bir sonraki kuşağa aktarılır.
Dine, hayata, topluma ve insanın varoluşuna dair sağlıklı bir zihniyet, aileden başka hiçbir ictimai kurum veya kuruluşta doğup gelişemez. Güçlü toplum, güçlü aile bağları ile kurulur. Huzurlu toplum ancak aile huzuruyla kurulur. Bugün dünyada yaşanan hızlı toplumsal değişimlerden en fazla etkilenen kurumların başında aile gelmektedir. Ailede ilgisizlik, boşanma, aile içi şiddet ve huzursuzluk gibi sorunları ferdi, hayati ya da içtimai hayatı da ciddi şekilde bu sorunlar etkilemektedir. Bir yerde aile kurumu çözülmeye başladığında adli suçlar, uyuşturucu kullanımı, alkol, şiddet, sosyolojik ve psikolojik problemler artmaktadır. Aziz hocalarım, değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimizin aile hayatı kıyamete kadar bütün insanlar için en güzel örnektir. Zira teknoloji, zaman ve mekan ne kadar değişirse değişsin, esasında insanın aileye duyduğu ihtiyaç ve ailede huzuru temin edecek değerler aynı kıymet ve önemde varlığını devam ettirmektedir. Peygamber Efendimiz tüm aile fertlerine daima merhametle, adaletle, iyilikle, güzellikle davranmış, bütün ilişkilerinde insan onuruna saygıyı esas almıştır. Sizin en hayırlınız, ailesine karşı en hayırlı olanınızdır. Ben de aileme karşı en hayırlı olanınızım. Hadisi şerifi bu hakikatin ifadesidir. Allah Resulü Efendimiz aleyhissalatü vesselam ailesine karşı insanlığın en şefkatli olanıydı. Aile değerlerine en bağlı olanıydı. Dolayısıyla bugün aileyi korumanın ve güçlendirmenin, ailede huzuru yaşamanın yolu Peygamber Efendimizin gösterdiği değerleri ailede hakim kılmakla mümkündür. Bizler Diyanet İşleri Başkanlığı olarak özellikle aile ve gençlik hizmetlerine büyük önem veriyoruz. İl ve ilçe müftülüklerimiz bünyesinde hizmet veren 438 noktada <clears throat> aile ve dini rehberlik merkezleri kurduk ve burada sadece bu merkezlerde sadece aile hizmetlerinde görev yapan 3740 hocamızla ailenin korunması ve güçlendirilmesi hususunda özellikle hocalarımız rehberlik yapmaktadır. Ülkemizin her köşesinde aile ile ilgili eğitimler, etkinlikler, konferanslar, seminerler gibi pek çok çalışma yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Her yıl mutlaka aile ile ilgili birkaç hutbemiz olmakta ve her 3 aylık vaaz Planımızda aile konuları mutlaka yer almaktadır. Çeşitli yönlerden aileyi ele alan toplam 30 çeşit eser yayınlanarak bunlardan yüz binlerce adet bastırıp milletimizin istifadesine sunuyoruz. 2019 yılı Ocak ayından itibaren aileye özel müstakil bir aylık aile dergisi çıkarmaya başladık. Hamdolsun gittikçe bu aile dergisine ulaştırdığımız insanımızın sayısı da artmaktadır. Diyanet Televizyonumuz ve Diyanet Radyolarımız aileye yönelik pek çok yayın yapmaktadır. 2019 yılı Mevlid-i Nebi haftasında konumuz Peygamberimiz ve aile idi ve etraflıca bu konuyu ele aldık. Sadece salgın döneminde dijital mecralar üzerinden şu ana kadar aile ile ilgili 48 farklı konuda tüm il ve ilçelerde sohbetler, seminerler yaptık ve şu ana kadar asgari 5 milyon insanımız bu programların tamamını takip etti. Elbette yapılanlar yeterli değildir ve hep beraber aile için çok daha fazla hizmetler yapmak zorundayız. Değerli hocalarım, bizim inancımızda aile Allah'ın adı üzere yapılan bir akitle kurulur. Allah'ın adıyla, Peygamberin aleyhissalatü vesselamın kavliyle diye başlayan bu akit hakikaten bizim için çok önemlidir. Eşler ve aile fertleri öncelikle aile değerlerini korumada Allah'a karşı sorumludur. Dolayısıyla davranışlarımızın Peygamberimizin davranışlarına uyup uymadığını yeniden gözden geçirelim. Kendimize, ailemize, çevremize ve gençlerimize karşı sorumluluklarımızı iman ve kulluk ekseninde yeniden değerlendirelim. Hayatımızın Resulullah'ın hayatına ne kadar benzediğine, aile hayatımızın onun aile hayatı ile ne kadar örtüştüğünü gözden geçirmeye çalışalım. Gönüllerimizdeki peygamber muhabbetini günlük hayatımıza peygamber ahlakı, kulluk sorumluluğu, ümmet bilinci ve aile bilinci olarak mutlaka taşıyalım. Sözlerimin sonunda Yüce Rabbimizden dileğim ailelerimize huzur ve bereket lütfetmesi, ailelerimizi her türlü kötülüklerden muhafaza buyurması. Dualarımız kabul, ibadetlerimiz makbul olsun. Rabbimiz dünyada Efendimizin yolundan bizleri ayırmasın, ahirette onun komşuluğundan mahrum bırakmasın. Hepinize teşekkür ediyorum.